İmparator Hadrianus zamanında şehre giriş çıkış üçüncü Leon bir akım başlatıyor. Diyor ki Senata Sarayı'ndayız. İznik Gölü'nün altında ve İznik Gölü. Bu muhteşem Bayraktepe'deyiz. İznik'e geldiğiniz zaman. Gezgin dostlar merhabalar. Bugün tarihte Altın Şehir olarak adlandırılan İznik'i beraber gezmeye başlıyoruz. Ne dersiniz? Hemen başlayalım. Anadolu Selçuklu'nun başkenti. Roma, Bizans, Osmanlı eserleriyle dolu İznik'te tarihe doyacağız. Her döneme ait sıra dışı görülecek tarihi eserler sizleri bekliyor. Selçuklu İmparatorluğu'na bir zamanlar başkentlik etmiş ama aynı zamanda Osmanlı'nın en büyük şehirlerinden bir tanesindeyiz. Atalarımızın izini takip ederek İznik'i tanımaya başlayacağız. İznik'te ilk yerleşimin izleri milattan önce iki bin beş yüz yıllara kadar uzanmaktaydı. E, milattan önce yedinci yüzyıla kadar buranın yerleşim yerinin ismi Helikare olarak adlandırılıyordu.
What's on the other side of inhibition?
Makedonya İmparatoru üçüncü Aleksandros'un generali Antigus tarafından milattan önce üç yüz on altı yılında kent Antigonia adını almıştır. Aleksandros'un ölümünden sonra Antigonus ile General Lysimachos arasındaki savaşa kazanan Lysimachos, kente Antipatros'un kızı olan eşinin adını vererek şehir bu tarihten sonra Nikea adıyla anılmaya başlandı. bin yetmiş beş ile bin seksen altı yılları arasında Anadolu Selçuklu Devleti'ne başkentlik yapan Nikea, bin doksan yedi yılında birinci Haçlı Seferi sırasında gerçekleştirilen kuşatma sonrasında tekrar Bizans İmparatorluğu'na geçti. bin yüz beş yılında tekrar Selçuklu'nun kontrolüne geçen şehir, bin yüz kırk yedi yılında bir kez daha Bizans egemenliğine girdi. bin üç yüz yirmi sekiz bin üç yüz otuz bir yılları arasında gerçekleştirilen kuşatma sonrasında Osmanlı Devleti tarafından ele geçirilen Osmanlı idaresinde İznik sanat, ticaret ve kültür merkezi oldu. İznik Medresesi'nde birçok ünlü ders verdi. Davudi Kayseri, Ebul Fadıl Musa, Eşrefoğlu Abdullah Rumi gibi tasavvuflar İznik'te yaşadı ve eserler verdi. Osmanlı döneminin ilk camii, medresesi ve imarati İznik'te inşa edildi. on dördüncü, on beşinci ve on altıncı yüzyıllarda İznik bir sanat merkezi olmuştu. Dünyaca ünlü çini ve seramikler burada üretilmiştir. İznik'e ulaşım sanıldığının aksine çok da zor değil. Bursa'nın uzak bir bölgesinde kalmasına rağmen çok da kolay ulaşım var. Şehre üç farklı noktadan giriş yapabilirsiniz. Bunlardan bir tanesi Yenişehir. Yenişehir'e geldiğiniz takdirde havalimanından İznik merkeze ulaşım çok kolaylıkla sağlayabilirsiniz. Yenişehir'deki otogardan direkt İznik'e toplu taşıma mevcuttur.
İstanbul yönünden gelecek olanları da unutmuş değiliz açıkçası. İstanbul'dan aslına bakarsanız iki farklı yöntem var. Bir otoban üzerinden gelmesi, bir de feribotla gelmesi var. Feribotla geldiğiniz takdirde Yalova'dan direkt İznik'e otobüs bulma imkanınız vardır. Diğer bir yöntem ise otoban. Otobandan e, giriş sağladığınız takdirde Bursa tarafı istikamete gelirken İznik kuzey çıkışından çıkıp yolu takip etmeniz yeterli olacaktır. Bursa tarafından gelecekseniz eğer Bursa terminalden direkt İznik'e toplu taşıma mevcuttur. Haricen Gemlik ve Orhan Gazi'den aktarma yaparak da buralara gelebilirsiniz.
Stockholm lights,
İznik'te şehir içi ulaşım da çok kolaydır. Arkamda görmüş olduğunuz gibi yerel halk genellikle motor kullanıyor. Siz de buralara kadar gelmişken motor kiralayabilir veya bisikletle şehir turuna tadına çıkarabilirsiniz.
the Stockholm lights. Tomorrow feels a year away, like the second.
İznik'e geldik. Peki nerede konaklayacağınız sorusu çok basit. Göl tarafına gittiğiniz zaman bir sürü otel sizi karşılayacaktır. Gölü devam ettiğiniz zaman kamping alanlarında mevcuttur.
The world is waiting up. The world is waiting.
İznik'e geldik. Nereleri gezeceğiz? Bunlardan en büyüğü Ayasofya Kilisesi. Hristiyanlığın en önemli üç haç merkezinden bir tanesi burasıdır. Sırasıyla gitmek gerekirse birincisi Kudüs, ikincisi Vatikan, üçüncüsü de Ayasofya Kilisesi'dir. İlçenin merkezinde yer alan Ayasofya Kilise Camii, kilise olarak kullanıldığı dönemlerde Hristiyanlıkla ilgili önemli kararların alındığı yedinci Konsülün toplantısına ev sahipliği yapmıştır. Yapının İsmetiye'ye uygun bir ibadethaneye çevrilmesi ise bin üç yüz otuz bir yılından sonra Orhan Gazi'nin isteğiyle gerçekleşmiştir. Kanuni döneminde Mimar Sinan'ın eklemeleriyle kullanılan alanda genişletildiği dini yapı müzeye dönüştürülmesi için gerçekleştirilen yakın tarihteki başarısız restorasyon çalışmalarına rağmen üç nefli bazilika stilini ana hatlarını korumaya başarmıştır. Yapı bu sürede müze olarak kullanılmasına da baskılar sonucu iki bin on birde tekrar ibadethaneye açılmıştır. Tarihte bu yapının bu kadar öneme sahip olmasının bir nedeni var. Hristiyanlık için önemli olan yedinci konsül burada toplanıyor. Birincisi şu anda sular altında olan Senato Sarayı'nda toplanıyor. Neydi bu konsül? Onu biliyor musunuz?
Zamanının Bizans imparatorlarından üçüncü Leon bir akım başlatıyor. Diyor ki Hristiyanlık bozuldu. Bunun peşinde koşan herkes Hristiyanlığın bozulduğunu düşünerekten bu akıma dahil oluyor. Neydi bu akım? Hristiyanlıkta fresklere, tablolara, heykellere tapınmanın olmadığını söylüyor. Bir kısım papaz ise bunun olduğunu söylüyor. Ortalık bir kaos alanına dönüyor. Bunun peşinde altmış sene sürüyor. Daha sonra üçüncü Leon'dan sonra gelen imparator diyor ki bunun bir çözüme ulaşılması lazım. Bunun nasıl olacağını kastederekten bir konsül toplamayı planlıyor. Bunun tarihteki ilk noktası dediğim gibi şu an İznik Gölü'nün altında kalan Senato Sarayı'nda birinci konsül toplanıyor. Bulunduğumuz mekanda ise yedinci konsül toplanıyor. Biliyorsunuz büyüklerimiz bize anlatmıştır Hristiyanlıkla alakalı olan konuları. E, masanın üzerine İncil'leri koyuyorlar, masayı sallıyorlar, bir tanesi kalıyor, o esas İncil oluyor. O nerede olmuş oluyor? Senato Sarayı'ndaki birinci konsülde. Biliyorsunuz ki Osmanlı döneminde şehir fethedildikten sonra Osmanlı'nın ilk yaptığı şehir bölgede bulunan en önemli eserini camiye çevirmek oluyor. Kanuni döneminde Mimar Sinan buraya gelip buranın yapısını tamamen bozup Osmanlı mimarisine çeviriyor. Hemen Ayasofya Camii'nin arka tarafında bulunan Çinilerin yapıldığı bölümü görmektesiniz. Osmanlı döneminin en güzel çinileri arkamda görmüş olduğunuz fırınlarda üretildi. İznik Çinisini duymayan yoktur sanırsam. Tarih İznik Çinisi fırınları on dört ve on yedinci yüzyıllar arasında çevredeki mimari eserleri süsleyen İznik Çinilerinin yapıldığı yer. Günümüzde bu alan her yıl düzenli olarak yapılan kazı çalışmalarıyla açığa çıkarılan fırınların bulunduğu bir kazı alanı. Kazı alanına giriş maalesef ki yasak, tel örgülerin arkasından bakabiliyorsunuz. Bölgeyi ziyaret edenler için kazı alanının çeşitli yerlerinde konan bilgilendirme tabelaları, nerenin kaldırım, hangilerinin akarsu olduğu gibi bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Yüzyıllar boyunca toprak altında kaldıktan sonra bin dokuz yüz altmış yıllarında keşfedilmiş ve yeniden yeryüzüne çıkartılmış. Buradan çıkarılan çinilerin ve seramikleri İznik Müzesi'nde görebiliyorsunuz. Kazı alanının yanında ikinci Murat Hamamı'nı da görebilirsiniz. Hamamın bir diğer tarihi Hacı Hamza Hamamı. Hamam günümüzde hala aktif olarak kullanılıyor. Yapı on beşinci yüzyıl Osmanlı eseridir. ikinci Murat Hamamı çifte hamam tipolojisine uygundur. Yakın bir tarihte restorasyon geçirmiş olan yapının bir bölümü yine hamam olarak işlevlendirilmiştir.
Süleyman Paşa Medresesi'ndeyiz. İznik merkezinde bulunan bu medrese Orhan Gazi'nin büyük oğlu Rumeli Fatihi olarak bilinen Şehzade Süleyman tarafından yaptırılmıştır. Yazıt taşı bulunmayan medresenin kesin yapım tarihi belli değildir. bin üç yüz otuz beş bin üç yüz elli dokuz tarihleri arasında yapıldığı tahmin edilmektedir. Açık avlu ile U planlı medresenin bir dershane ile olan on bir tane öğrenci hücresi bulunmaktadır. Yapının cephe duvarları moloz taş ve tuğla ile örülmüştür. Bazı yerlerinde devşirme malzeme kullanılmıştır. Arkamda görmüş olduğunuz cami Hacı Özbek Camii, İznik'te bulunan en eski kitabesi olan camidir. Hacı Özbek bin Muhammed tarafından yaptırılmıştır. Duvarlarında taş arasında tuğla hatlar kullanılmıştır. Minaresi olmayan cami sekiz metre çapındaki kubbesi kiremitle örtülüdür. Caminin batı kısmında iki mermer sütunu ve üç sivri kemerli, yanları duvarlarla kaplatılmış olan son cemaat yeri bulunuyor. bin dokuz yüz kırk yıllarında sokak genişletme çalışmaları sırasında bu son cemaat yeri yıktırıldı. bin dokuz yüz elli dokuz yılında caminin kuzey kısmına yeni inşa tekniğiyle son cemaat yeri eklenmiştir. İstanbul Kapı'dayız. İstanbul Kapı Roma ve Bizans döneminde Konstantinopolis'e giden yolun başladığı nokta olduğundan dolayı buraya İstanbul Kapı ismini verilmiştir. Gittiği yolda önemli olduğundan dolayı bu denli görkemli bir şekilde inşa edilmiş İstanbul Kapı. Bu kapı İznik surları arasında günümüzde kalan en sağlam şekilde gelmiş iki kapıdan bir tanesidir. Senato Sarayı'ndayız. İznik Gölü'nün altında iki bin on dört yılında keşfedilmiştir. İznik Gölü'nün altında batık bir şehir efsanesinin en büyük kanıtıdır. altı yüz metrekarelik kapalı bir alanı kapsayan bazilikanın üç nefli ve Roma döneminin özelliklerini gösteren erken dönem Hristiyanlık kiliselerinden biri olduğu düşünülüyor. Hatta Hristiyanlar alemindeki tüm mezheplerin kabul edildiği tek kilisenin İznik'te olduğu biliniyor. Suyun altındaki bazilikanın burası olabileceği düşünenler de varmış. Şu an hala kazı çalışmaları ve araştırmalar sürdüğünden etrafı dubalarla çevrilidir.
That I've been chasing dreams.
Keep holding on.
Göl Kapı. Maalesef bu kadar. Spandau Bulvarı'nın üzerinde İznik Gölü'ne yakın olan bir noktada şehir kontrol noktalarından bir tanesi olan Göl Kapı günümüzde maalesef herhangi bir kalıntısı yoktur. Sadece ufak tefek burçlar ve duvarları bulunmaktadır.
Oh, oh, through the land.
Lefke Kapı'dayız. İlçenin doğu kısmında Kılıçaslan Caddesi'nin sonunda yer almaktadır. İmparator Hadrianus zamanında diğer üç kapıyla beraber şehirdeki giriş ve çıkışı kontrol etmek amacıyla yapılmıştır. Geçmişi milattan önce iki yüz elli sekiz yıllarına kadar dayanan İznik Kalesi, ilçenin en eski yerleşim yerlerini çevrilen beş kilometre uzunluğunda surları ile Roma döneminden itibaren güçlü savunma yapısı olarak kullanılmıştır. Günümüze ulaşmayı başaran İstanbul, Yenişehir, Lefke ve Göl ana girişleri dışında yapının bütünlüğünü koruduğu dönemlerde on beş tali kapısı ve iki yüz elliye yakın burcu bulunuyordu. Geçmişteki onarım sürecinde sıklıkla kullanıldığı için surların eski kent kalıntılarını görebileceğiniz askeri amaçla yapıda en çok ilgiyi Lefke ve İstanbul kapılarındaki surlar bulunuyor. Milattan önce üçüncü yüzyıldaki bir savaşı anlatan kabartmalar ilgi çekiyor. Surlar üç bölümden oluşmaktaydı. Ana giriş, orta kontrol ve iç sur olarak. Herhangi bir düşman saldırısı olduğunda ana girişin üzerindeki burçlardan askerler sinyal veriyordu. Bu da diğer burçlara otomatik olarak sinyalin gitmesi demekti. Bu sinyal gittikten sonra arkamda gördüğünüz kapının içerisinde, bu tarihi filmlerde izlemişsinizdir, demir parmaklık inerdi. Burası orasıdır. Ve İznik Gölü. Bu muhteşem doğasıyla, bol oksijeniyle yerli ve yabancı turistlerin yegane noktası burasıdır. Sıcaktan bunalanlar denize bile girmektedir. bin dokuz yüz ellili yıllardan beri belediye çevre düzenlemesi yapmaktadır ve bu muhteşem kıyı şeridini bize armağan etmiştir. İznik'te görülmesi gereken diğer yapılardan bir tanesi de arkamda görmüş olduğunuz dikili taş. Roma döneminden kalma bu yapı milattan sonra birinci yüzyılda Cassius Philippus adına dikilmiştir. Yapının diğer ismi ise Beştaş olarak geçmektedir. Beştaş olmasının özelliği üst üste dikili beş tane mermer bloktan oluşmaktadır. Aslında zaman içerisinde bunlar altı tane mermer bloktu. Üzerinde Yunanca yazıtlar vardır. En üstündeki altıncı taş günümüze ulaşamamıştır. O altıncı taşın zafer tanrıçası ve kartal gibi özellikli bir figür olduğu düşünülüyor.
İznik merkezine yedi kilometre yakınındaki Elbeyli köy sınırları içerisinde zeytin bahçelerinde bulunuyor.
All the feelings that we shared are in the past. Mm-hmm. Your relationships are never meant to last. Mm-hmm. It might take some time, but I'll be alright.
Bayraktepe'deyiz. İznik'e geldiğiniz zaman buraya mutlaka uğramanız lazım. İznik'in sıcağından bunaldığınız zaman buraya adım attığınız andan itibaren serinlemeye başlayacaksınız. Hem serinleyeceksiniz hem de eşsiz manzaranın tadını çıkartacaksınız. Önünüzde İznik Gölü, muhteşem İznik manzarası. Sizlere bırakıyorum bu kısmı. İznik'ten şimdilik bu kadar. O kadar çok anlatılacak yer var ki ama bir güne bunları sığdırabildik. Eğer ki videomu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.
All the feelings that we shared are in the past. Mm-hmm.